Herkese merhaba arkadaşlar. Aklınızdaki kişilere yoğunlaşıp beğenip paylaşıp beni takip eden arkadaşlarım için geçerli. Bakalım güncel enerjide şu an aklınızdaki kişiler neler yapıyor? Arkadaşlar çok dengesizlik ruh hali içerisinde. Yani burada evet diyor, bazı şeyleri yaşarken hak ettim. Senin bana karşı yansıttığın durumları hak etmek. İç dünyasında hatalı davrandığı konularla birlikte kendini hatalı bulmak. Ve aslında bir yanı başlatmak isterken bir yanı da arkasına dönüp gitme isteği içerisinde olduğu gözüküyor. Bununla alakalı net karar verebilmiş değil. Düşüncelerinde şu anki enerjide baktığınızda aklınızdaki kişiler tekrar başlatmanın yolunu arasalar dahi bununla ilgili bir çözüm bulabilmiş gözükmüyor. Yol mevki uzaklıkları olabilir. Farklı iller, farklı şehirler, farklı ülkelerde olabilirsiniz arkadaşlar. Gerek birbirinizle beşli vadeden beri, 5 ve 6'lı vadeden beri ayrılık gündemde olabilir. Genel anlamda artık tekrar başlatacağımızın ümidini de taşımıyorum dediği. Sanki böyle enerjisinde bir düşme. Evet, sizin iyi bir karakter olduğunuz ve onunla hayatına bir şekilde neşe kattığınızı farkında. Ama diyor ki artık umudum kalmadı. Yani bunu tekrar başarabilir miyiz bilmiyorum dediği bir yapıda. O yüzden gelgitleri var arkadaşlar ve kısaca sizin duygularınızda da bir azalma olduğunu düşünen bir yapıda. O yüzden belli bir süre daha zamana bırakma enerjisi aktif. Eğer burada bir üçüncü şahıs enerjisi yaşandıysa ki yaşanmış, ihanet, aldatma, aile, çevre, eş faktörlerinin etkisinden dolayı bir ayrılık yaşadıysanız belli bir süre sessiz kalmasının sebebi arkadaşlar bu olaylar karşısında cesarete gelmek adına, bir şeyleri inşa edebilmek adına, açıkçası bu aradaki engel faktörlerini siz bilmeden, görmeden ortadan kaldırma niyeti içerisindeymiş. Ama bunu sağlayabilmiş mi? Şu anki enerjide sağlayamamış olarak gördüm. Zaten tartışarak ayrılmışsınız ve hala sizle ilgili düşüncelerinde sizi arzuladığını, anıları canlandırdığını, rüyalarında gördüğünü, sizleri arzuladığını söylüyor ve bu ilişkide ayrılığı çok kabullenebilmiş bir enerjide görmedim. Yani diyor ki bizim yaşadığımız bu süreç bence gelip geçici bir durumdu. Ama şu an ümidimi yitirmeye başladığım evredeyim. Çünkü seninle iletişime geçip sağlıklı bir ilişki başlatmak istiyorum. Genel anlamda maddi anlamda sıkıntıları da var. Çok çevresiyle olumlu bir süreçte değil arkadaşlar. Yani çevreyle alakalı sıkıntılar yaşadığı bir dönem içerisinde herkese karşı biraz asabi gibi gördüm. Peki devam edelim. Bu süreç nasıl ilerler? Bir kere planladığım güce sahip olmak durumundayım diyor. Haklı haksız konularından uzaklaşmamız gerekiyor. Evet, birbirimize karşı çok kırıcı davrandık. Ama ben sana ego gurur çalıştırdığım konularda bile iç dünyamda sana karşı sevgim masumdu dedi. Ve hala sizi yoğun anlamda sevip düşündüğünü söyleyen. Ama haklı haksız konusundan bir türlü de çıkamayan bir enerjide gördüm.
Evet, çok fazla haksızlıklar olmuş olabilir arkadaşlar ama genel anlamda yine söylüyorum. Burada ne kadar kötü olay yaşarsanız yaşayın tekrar sevginin gücüyle bir arada olacağınıza inanan bir karakter var. Bunda zaman zaman böyle umutsuzluk olabilir. Zaman zaman buna inancını yitirebilir ama genel anlamda baktığımda duygu yoğunluğu aktif olduğu için bu insanın size karşı mücadele etme durumu daha çok bana hissettirdiği enerji bir vadesi. Zaten sizin onun kaderi olduğunu düşünen bir yapıda. Eğer bir üçüncü şahıs enerjisi varsa bu kadar zamandır sessiz ve çabasız kalıyor oluşunun tek sebebi üçüncü şahıslardan dolayı diyerek cevap verdi. Peki ne şekilde adım atarsın? Ona da bakalım. Şu anki süreçte arkadaşlar zaten çok mutsuz. Yani enerji olarak, yaptığı eylemler olarak çok fazlasıyla tatminsizlik, mutsuzluk, iç dünyasında mutsuzluğunu yaşayıp ve olayları değerlendirip dışarıya karşı yansıtmıyor oluşu bile yorduğu bir enerjide. O yüzden buradaki kişiler arkadaşlar birli vadede adım eylemle gelir. Bu adım eylem daha çok içinde sakladığı duyguları ortaya çıkarmak anlamında. Tekrar başlatalım. Ya da şurada şurada hatalıydım, senin de şurada şurada hataların vardı ve biz bu yüzden bu şekilde bu durumda olduk diyebilir. Eğer bir üçüncü şahıs enerjisi yüzünden ayrıldıysanız burada baskıladığı duygularının ortaya çıkmasıyla size adım eyleme geçebilir. Genel anlamda dediğim gibi ilk adım ve eylemi kendisinin gerçekleştireceğini ve bu daha çok birli vadeleri temsil ediyor. Aldım, kabul ettim demeyi unutmayalım.